Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuz duygusal, derin ve çok gerçekçi olacak. Bazen ünlü haberleri sadece ihtişamdan ibaret değildir. Acı, hayal kırıklığı ve spot ışıklarının ardında saklı hikayelerle ilgilidir. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kanalı daha fazla desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Desteğiniz, bu hikayeleri hak ettikleri özenle paylaşmamıza yardımcı oluyor. Barış Baktaş yıllardır güçlü ve özel hayatına önem veren bir oyuncu olarak biliniyordu. Çok fazla şey açığa vurmayan ve özel hayatını bir kalkan gibi koruyan biriydi. Ancak beş ay önce bu kalkan nihayet düştü. Model Yağmur Yakul ile ilişkisi güzel bir aşk hikayesi gibi görünüyordu. İki yükselen yıldız arasında taze, umut vadeden bir aşk. Her şey dışarıdan mükemmel görünüyordu, ta ki aniden öyle olmayana kadar. Ayrılık ilk başta bir söylenti olarak ortaya çıktı, ancak ardından gelenler herkesi şok etti. Barış Baktaş ilk kez kalbini herkese açtı ve sakladığı derin acıyı ortaya koydu. Titrek bir sesle, "Hiçbir ihanet beni bu kadar incitmemişti," dedi. Bu sözler sadece bir tepki değildi. Gerçekten sevmiş bir adamın itirafıydı. Öyle derinden sevmişti ki, sonu ruhuna bir yara gibi gelmişti. Barış, Yağmur'u sadece kısa süreli bir aşk olarak görmemişti. Onunla hayaller kurmuştu. Tüm ülkeyi şaşırtan bir şeyi itiraf etti. Onunla evlenmeyi düşünüyordum. Birisiyle gelecek planlamak, sonra o geleceği yalnız başına kurduğunu keşfetmek nasıl bir şey, bir düşünün. Ve sonra en yürek burkan cümle geldi, hatta ona baba olmak istediğimi bile söylemiştim. Şöhret ya da ilgi peşinde değildi. Bir aile hayal ediyordu. Hayatının en kişisel dileğini ona emanet etmişti ve bu güven paramparça olmuştu. Barış'a göre ihanet Yağmur'un rutin hayatına döndüğü anda gerçekleşti. Yavaş bir ayrılık. Haftalarca süren bir mücadele yoktu, sadece bir anlık mesafe ve her şey altüst oldu. Geri döndüğü anda bana ihanet etti. Beni en çok inciten de bu oldu, dedi. O B.